Hepiniz hoş geldiniz. İyi akşamlar olsun. Kara haber tez duyulur, unutsun beni demişsin. Bende kalan resimleri, mektupları istemişsin. Bu kara haber tez duyulur, unutsun beni demişsin. Bende kalan resimleri, mektupları istemişsin demiş. Türk müziğinin hediye programlarıyla da gerçekten birçok kalbe dokunmuş, birçok ülke gezmiş Barış Manço ve devam ediyoruz. Mektupları istedim daha çıkmam karşı yazıyorum. Kara toprak yeter bana, unutma ki dünya fani. Veren Allah alır canı, ben nasıl unuturum seni? Can bedenden çıkmayınca unutma ki Dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Kurumuş bir buldum mektupların arasında, bir tek onu saklıyorum, onu da çok görme bana. Aşkların en güzelini yaşamıştık yıllarca, bütün hüzünlü şarkılar hatırlatır seni bana. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Beraber. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Unutma ki dünya fani, veren Allah alır canı. Ben nasıl unuturum seni, can bedenden çıkmayınca. Eyvallah Rabia, hoş geldin. İyi akşamlar.
Evet, nasılsınız? İyisiniz inşallah. Yine şarkılarımızla, türkülerimizle. Saçlar da çok uzadı artık, tarak girmiyor ya. Karantina günlerini sürdürüyorum. Tabii ki her zaman söylüyorum. Farkında bir toplumuz elbette ki. Ama birimizin sağlığı diğerimizin de sağlığı demek oluyor. Tabii ki <laughs> odamızda bile antibakteriyel jeller bulunduruyoruz. Kolonya bulunduruyoruz. İyiyim çok şükür. Bugün de nefes alabiliyorum. Bugün de sağlıklıyım. Bugün de gitar çalabiliyorum. Az önce beste yaptım. O şekilde. Bundan sonra her anımızın daha değerli olduğunu biliyoruz tabii ki, anlıyoruz. Her aldığımız sağlıklı nefesin ve tabii bunların yanında da sağlık çalışanlarımız bizler için koşuşturuyorlar. Çalacağım şarkıyı içimden geldi ve bütün sağlık çalışanlarımıza armağan etmek istiyorum. Sosyal mesafe, aynen dezenfektan ve maskemizi beraberinde mesafemize dikkat ederek uyum içerisinde bugünleri de atlatacağız. Bu da bizim bir yolumuz, bu da bizim bir belki sınavımız, bilmiyorum. Hayat sınavlarla dolu. Şimdi sıradaki şarkıyı içimden gelerek sağlık çalışanlarına armağan etmek istiyorum. Beraber söyleyelim. Havasına, suyuna, taşına, toprağına, bir can feda bir tek sağlık çalışanına. Havasına, suyuna, bir can feda bir tek dostuna.
Her köşesi cennetin, tek bir yerler benim, bir başkadır benim memleketim. Her köşesi cennetin, gelir yerler benim, bir başkadır benim memleketim. Beraber. Lay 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 lay. La la lay lay, la la lay lay, la la lay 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 lay. Lay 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 lay. La lay lay. La la lay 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 lay. Anadolu'da yiğitler koşar varında, hoşgörü ararsan koş Mevlana'ya. Yunus'una, Emrah'a bir can feda sana. Bütün alem hayran bir tek dostuna. Lay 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 lay. La la lay lay, la la lay lay, la la lay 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 lay. Lay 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 lay. La la lay lay, la la lay lay, la la lay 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 lay. Evet. Tabii ki bu memleket için emek sarf eden, çalışan yerin kilometrelerce altında madencilerimize olsun, sağlık çalışanlarımıza olsun, doktorlarımıza ve bizler için çalışan teşkilatımıza, polis teşkilatımıza ve bizi birlikte tutan bütün bu Türkiye'nin bütün insanlara armağan olsun. Evet, abi bize sınavlar çok donuyor bende. Evet ya, bir donma sorunu oluyor yayınlarda ama kayıtlardan gördüğüm kadarıyla, bilmiyorum kayıtlara bakıyor musunuz? Kayıtlarda o kadar da büyük bir sorun olmuyor.
Evet. Devam edelim. Rahat adam. Aleykümselam. Herkes aşkını yazmış duvarlara, kağıtlara. Ben seni sardım, sakladım yarınlara. Kıraç yıllar sonra ama repertuarımda vardı.
Düşlerde yazmış duvarlara, kağıtlara. Ben seni sardım, sakladım yarınlara. Bekledim dünü gelecektir nihayet. Sonu yok bunun bu aşkı kıyamet. Yar elinden ölüm olacak benim sonum. Somet benim sonum. Sonu yok bunun bu aşkı kıyamet. Sen ister al ister yere vur, sana hasret gönül sana kul. Bak haykırışlarım hiç dinmiyor. Sen olmasan da sensiz olmuyor. Sen ister al ister yere vur, sana hasret gönül sana kul. Bak haykırışlarım hiç bitmiyor. Sen olmasan da sen yok. Sen olmasan da sensiz olmuyor. Evet. Nasıl gidiyor hayat? Neler yapıyorsunuz? Yayın nasıl gidiyor? İstekleriniz olursa tabii ki çalabilirim. Bildiğim ölçüde makamını uydurabildiğim, tonunu, tonajını ayarlayabildiğim ölçüde çalabilirim. Yıllar sonra ritim çalar mısın? Sanırım yıllar sonradan kastım Kıraç'ın yıllar sonrasıdır.
Evet, solo olarak çaldık. Evet, bir ikinci partı açalım olur mu? Hem belki evet, kapatıyorum.